Evet sevgili izleyiciler, bir siyaset programı, Siyaset Yok programına da hoş geldiniz. Ee, bugünkü e, konuğumuz son günlerde medyanın odak noktası olan e, değerli bir e, siyasetçi, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Sayın Muhsin Yazıcıoğlu bugünkü konumuz. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Efendim sohbetimize geçmeden önce e, sizinle ilgili bir veterimiz var. Onu izleyelim. Sonra programımıza devam edelim.
Evet.
bin dokuz yüz elli dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesi Elmalı köyünde dünyaya gelen Muhsin Yazıcıoğlu, çiftçi bir ailenin çocuğuydu. İlk ve orta öğrenimini Şarkışla'da yapan Yazıcıoğlu, yüksek öğrenimini yapmak üzere bin dokuz yüz yetmiş ikide Ankara'ya gelir. Üniversite tahsilini Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde tamamlar. bin dokuz yüz altmış sekizde cemiyetçilik çalışmalarına başlayan Muhsin Yazıcıoğlu, Şarkışla'da Genç Ülkücüler Hareketi'ne katılır. Ankara'ya geldikten sonra ise Ülkü Ocakları Genel Merkezi'nde görev yapmaya başlar.
Herkes haddini bilecek, yerini bilecek, görevini yapacak.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcılığı ve Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapar. Ardından da bin dokuz yüz yetmiş sekizde faaliyete geçen Ülkücü Gençlik Derneği'nin kurucu genel başkanı olur. bin dokuz yüz seksen yılına kadar M H P'de Genel Başkan Müşavirliği görevinde bulunan Yazıcıoğlu, on iki Eylül bin dokuz yüz seksende yapılan darbenin ardından M H P ve Ülkücü Kuruluşlar davası sanığı olarak cezaevine konulur.
Milletimize biz hiç yanlış yapmadık. Milletin verdiği gücü heba etmedik.
Yazıcıoğlu, beş buçuk yılı hücrede olmak üzere yedi buçuk yıl Mamak cezaevinde kalır. yedi buçuk yıl cezaevinde kalmasına neden olan bu davadan herhangi bir ceza almaz. Cezaevinden çıktıktan sonra mağdur olmuş arkadaşlarına ve onların ailelerine yardım amacıyla kurulan Sosyal Güvenlik ve Eğitim Vakfı'nın başkanlığını yapar. bin dokuz yüz seksen yedide arkadaşlarıyla birlikte Milliyetçi Çalışma Partisi'nde siyasete atılarak partinin genel sekreter yardımcılığı görevinde bulunur. bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde üç partinin oluşturduğu ittifak bünyesinde milletvekili adayı olur ve o inançlarınızı meclise taşıyacak sloganıyla Sivas'tan milletvekili seçilir.
Kimi kişisel davranışları Büyük Birlik Partisi'nin davranışı gibi kamuoyuna yansıtanlardan hesap soracağız. Yağma yok.
bin dokuz yüz doksan iki yılı Temmuz ayında içinde bulunduğu partinin siyasi anlayışıyla uyuşamadığı için bir grup arkadaşıyla birlikte M Ç P ile yollarını ayırır. yirmi dokuz Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde Büyük Birlik Partisi kurulur ve Yazıcıoğlu Genel Başkanlığa seçilir. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz doksan beşte yapılan erken genel seçimlerinde ANAP B B P ittifakından yirminci dönem Sivas Milletvekili olarak yeniden parlamentoya girer. yirmi sekiz sıfır iki bin dokuz yüz doksan altı tarihinde ANAP'tan istifa ederek B B P'ye dönen Yazıcıoğlu, yirmi altı Nisan bin dokuz yüz doksan sekizde yapılan üçüncü Büyük Kurultay'da tekrar Büyük Birlik Partisi Genel Başkanlığı'na seçilir.
Türkiye'nin her köşesinde hepimiz Mehmet'iz, hepimiz Türk'üz denilmektedir, denecektir.
Halen bu görevi devam ettirmekte olan Muhsin Yazıcıoğlu, evli ve iki çocuk babasıdır.
Evet sevgili izleyiciler, <clears throat> e, bugünkü konumuzla ilgili veterimizi izledikten sonra ben e, kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, programımız adı üzerinde siyaset yok. E, neden böyle bir şey e, diyoruz? Çünkü siyasetçi de bir insan, onun da bir özel hayatı var, onun da neşeleri var, hüzünleri var. Biz bu programda tamamen e, siyasetçilerimizin bilinmeyen yönlerini ortaya çıkarmak için e, bulunuyoruz. Ve e, bu anlamda da siyasetçimizin kamuoyunda yaygın olarak bilinmeyen kişisel e, hobilerini, zevklerini, hüzünlerini, sıkıntılarını dile getirmeye çalışıyoruz. Evet Sayın Başkanım, e, milliyetçilik tüm dünyada hızla yükselmeye başladı. Siz bunu niye bağlıyorsunuz? Neye bağlıyorsunuz?
Biraz evvel siyaset yok dedik, yine geldi <laughs> siyaset.
Bu genel bir e, konu olduğu için, tüm dünyadaki bir konu olduğu için evet.
Evet, işin esprisi tabii. Şimdi <clears throat> e, iki kutuplu dünyadan tek kutuplu bir dünyaya dönüşüm oldu. Önce e, Varşova Paktı ve NATO diye dünya ikiye ayrılmıştı. Ve aralarında bir dehşet dengesi kurulmuştu. Bu dehşet dengesi dolayısıyla da e, barışa zorluyorlardı birbirlerini. E, dolayısıyla dünya o soğuk savaşın gerginliklerini Glasnost Perestroika ile birlikte geride bıraktı. Dediler ki evet, şimdi e, iki kutuplu dünyadan soğuk savaş döneminden e, yeni dünya düzenine geçilecek. Bu yeni dünya düzeni de e, küreselleşme olarak önümüze çıkacak. E, küreselleşme deyince Hep beraber umutlara kapıldık. Ne dedik? Artık dünya bir küçük köy gibi olacak. Herkes birbirini tanıyacak. Ee, bilgi serbest dolaşacak, insan serbest dolaşacak, emek serbest dolaşacak. E, bu elbette dünyanın e, başka bir köşesindeki nimetlerin başka bir köşesinde de kullanılması imkanını getirecek diye umuda kapıldı insanlar. Ve artık savaşlar olmayacak dediler. Dünya barış içinde olacak dediler. Bu çağımızda artık e, sınırlar ihlal edilmeyecek, e, işgaller olmayacak. Ama baktık ki hiç de öyle olmadı. Bu defa tam onu onu aratacak bir noktaya gelindi.
Tam tersine aratacak, evet.
E, artık bir küreselleşmenin e, başında yeni dünya düzeninin e, şeyi ta, düzenleyicisi olarak ortaya çıkan Amerika Birleşik Devletleri'nin gücünü dünya barışı istikametinde değil, e, tam tersine gücünü dünyayı tek tipleştirme e, ve her yerde kendi hegemonik anlayışını yerleştirme iddiasıyla ortaya çıktığını görüyoruz. Ve bu defada e, ne yapıldı? E, Amerika Birleşik Devletleri bir küresel diktatör haline dönüştü ve işgallerin olmayacağı sanılan bir dünyada başka bir şey oldu. İşte Azerbaycan'da Ermenistan'ın e, Karabağ işgali. Ondan sonra arkasından e, buna tabii dünya sessiz kaldı. Sonra Orta Doğu'ya doğru yayıldı. Orta Doğu'da on bir Eylül e, terör saldırısı bahane edilmek suretiyle Afganistan dağlarında mağaralara kadar ben e, Amerika kıtasının güvenliğini orada sağlayacağım dedi. Bu aslında kendi kıtasının ötesinde güvenliği sağlama doktrini olarak ifade edildi. Ama devamı Afganistan'ın işgali, sonra Irak'ın işgaline geldi. Afganistan ve Irak'ın işgali sırasında Atari'yle oynar gibi savaş yapıldığını gördük artık. E, masa başında bilgisayarlarla oynuyorlar.
Teknolojik, teknolojik savaş, evet.
Teknolojik savaş. Bu teknolojik savaş e, uydudan yapıldığı için güya nokta atışlar yapılıyordu. Hiçbir yere yardı, zarar vermeyecekti. Ama gördük ki askeri hedefler bombalanmak yerine, askeri hedefleri tahrip etmek yerine haneler, evler vuruldu. Kadınlar, çocuklar, beşikteki bebekler vuruldu. Şimdi e, Irak'ta günlük elli ile yüz yüz elli arasında insan ölüyor ama çok sıradan haberler olarak geçiyor.
Evet.
Ve e, görüldü ki demokrasi, insan hakları iddiasıyla gelen bir diktatörü aşağı indirme iddiasıyla gelen Amerika daha beter bir diktatörlüğü getirdi ve tam bir sömürge sömürgeleştirme şekline dönüştü. Şimdi sınırları değiştirmeye çalışıyor. Irak'ta e, Irak'ı üçe bölmeye kalkışıyor. Daha fazla etnik çatışma, daha fazla mezhebi çatışma üzerine inşa edilen kan, kin, nefret üzerine e, oluşturulan bir o Büyük Orta Doğu projesiyle karşı karşıyayız. Şimdi bu projenin ortaya çıkan emareleri e, görüldü ki yerel değerler eziliyor. Milli olan değerler eziliyor. Özel, hususi değerlerin hepsi e, baskılanıyor ve küresel diktatörün, küresel sermayenin onların arzu ettiği kültürel değerler egemen olmak istiyor. İşte bunun karşısında yerel ve milli olan değerlerin refleksi ortaya çıktı. Bu refleksin adı şimdi milliyetçilik olarak ifade ediliyor. Halbuki bu refleks vardı zaten. İnsanlığın tarihinden beri var. Türk, Türklerin varoluşundan bu tarafa var. İlk defa ortaya çıkmış değil. Ama bu genişliyor, gelişiyor, güncelleşiyor. Güncelleşmesinin, gelişmesinin sebebi de bu küresel diktatörlüğün baskılamasıdır.
Peki Sayın Başkan, e, bu, bu konuda sanıyorum öğrenci arkadaşlarımızın soruları olacak.
Buna karşı reflekstir.
Kısa bir reklam aramız var. Ondan sonra bu konuya devam edeceğiz. Evet sevgili izleyiciler, kısa bir reklam arası, sonra tekrar buradayız. Evet sevgili izleyiciler, Siyaset Yok devam ediyor. E, programımızın bu bölümünde e, öğrenci arkadaşlarımıza e, dünyada yükselen milliyetçilikle ilgili e, sormak istedikleri soru e, var herhalde. Evet, kim konuşmak istiyor? Barbaros Bey, buyurun.
E, merhaba Genel Başkanım. Ben e, Barbaros Özçelik, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okuyorum. E, Mertçe gelen sorulara ne kadar mert yanıtlar verdiğinizi biliyorum. O yüzden ben de bir mertçe bir soru sormak istiyorum. E, bankaları, toprakları, sanayi tesisleri satılmış, kimliği yok edilmeye çalışılan bir ülkede milliyetçilik bir tepki olarak oluşur, güçlenir, gelişir. Ama e, bu ortamda sonra ortaya bir takım e, ajan provokatörler çıkar ve milliyetçiyim diye geçinir. Sonra halkın gözünde yükselen e, duyguları, ki Türkiye'de de milliyetçiliktir bu, e, bunları yerle bir etmeye çalışırlar. E, aynı Güney Amerika'da olduğu gibi. E, böyle bir e, durum da klasik C I A taktiğidir zaten. Yani ülkemizde de hedef olarak milliyetçilik ve ulusalcılık seçilmiştir. Ne tür tedbirler düşünüyorsunuz? Teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkür ederim. Tabii e, Meşhur bir e, Siyonist e, gelenek vardır. Onlar derler ki önleyemiyorsan önüne geç. Yani bir şeyi önleyemediğini anladığın zaman onun önüne geç. Yani ondan daha fazla onu yap. Ee, ve öylece içine içine dal. Önce birlikte yüz, bir müddet sonra da tutunacağın yer olur. Ondan sonra e, engelleyebilirsin diyor. Şimdi milliyetçilik hem geleneksel olarak Türkiye'de yükseliyor, hem e, Türk milletinin tarihsel süreç içerisinde edindiği kazanımları olarak e, milletin tabi refleksleri olarak zaten vardı. Şimdi bir de biraz evvel söylediğim dünyadaki gelişmeler ve baskılamalar haklı olarak yerel tepkileri ortaya çıkarıyor. Bunlar bir araya gelince de milliyetçilik gerçekten yükselen bir değer haline geliyor. Şimdi kimileri bunu bir tehdit olarak görüyor. Halbuki bu bir tehdit değil. Çok teşekkür ederim bir öğrenci olarak hakikaten de duyarlılığınızdan çok mutluluk duydum. Yani bir ülkede bankalar elinizden gitmişse, topraklarınız satılıyorsa, e, sizin milli güvenliğinizin teminatı olan askerinizin başına çuval geçiriliyor. Onu da işte baldırı çıplak bir e, aşiret reisi çıkıyor, fotoğraflıyorsa, e, bunun karşısında sizin başbakanınız e, bir nota bile veremiyor, müzik notası mı ki bu, nasıl nota verelim falan diyorsa, bu pasiflik karşısında, bu e, aşağılanma karşısında eğer ses vermiyorsa bu millet, o zaman korkmak lazım. Yani sesi çıkmıyorsa, ey millet neredesin dediğimizde o milletin sesi çıkmaz hale gelmişse ondan korkmak lazım. O zaman kaygı duymak lazım. O zaman millet bütün reflekslerini kaybetmiş, bütün e, tepkisel organları e, paraliz olmuş bir millet, ruhen çökmüş bir millet, zaten teslim olmuş bir millettir. Onu müstemlekeleştirmeniz gayet kolaydır. Eğer böyle bir millet olsaydı Anadolu'da e, böyle bir cumhuriyet kurulmazdı. Öyle bir millet olsaydı e, yedi düvelinden savaşamazdı. Öyle bir böyle bir millet olsaydı, refleksleri kaybolmuş bir millet, o zaman o e, tarihin en büyük İstiklal Harbi'ni en yokluk içinde bu millet vererek Sevr'i yırtıp çöp sepetine atamazdı. E, dolayısıyla yorgun argın, Cepheden cepheye koşmuş, neredeyse bir asır sadece sürekli vatan topraklarını kurtarmak için, korumak için savaşmış, çarıklarından başka bir şey kalmamış bir milletin e, böyle bir genç cumhuriyet kurmayı başarması bu milletin büyüklüğünü gösteriyor. Hiç umudu, umudumuzu yitirmeyelim bence. E, bütün bu olumsuzluklara rağmen millette bu refleks vardır. Dolayısıyla yapılması gereken şey bu refleksi canlandırmaktır, onu güçlendirmektir ama kontrollü yapmaktır. Bunu fikrimizin, inancımızın, değerlerimizin emrinde kullanmaktır. Tabii ki hukuk zemininde kalabilmeyi başarmaktır. Ee, irademiz olmayan, bizim bilgimiz olmayan, doğrudan irademizi kullanmadığımız e, başkalarının projelerine taşeronluk yapmamaktır. Yani milletin bu enerjisini boşa harcamamak lazım. Önemli olan bunu kontrol etmek. Bence bu da aydın gençlerimizin e, bilinçli, tarih ve devlet bilincine sahip, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğünü esas kabul eden, e, meşruiyet çizgisinde hareket eden, e, siyasete duyarlı, ülke ve dünya meselelerine duyarlı ama bu duygularını bir taşkın sele dönüştürmeyen. Çünkü taşkın sağını solunu yıkarak gider. Biz bir durgun su gibi olmalıyız millet olarak. Durgun ama debisi yüksek bir su gibi. Türkiye'nin ihtiyacı olan da böyle bir milli reflekstir bence.
Evet. Ee, başka sorusu olan var mı arkadaşlar bu konuda?
Şevki Ün, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık öğrencisiyim. Son günlerde yaşanan tatsız olaylardan sonra demiştiniz ki e, ferdi olayları partimize veya bize mal edilmesi haksızlık olur demiştiniz. Ancak e, milletin bu milliyetçilik refleksini kullanmak isteyenlerin olacağını siz de tahmin etmişsinizdir daha önceden. Ve bunun ne şekilde olacağını da, çünkü çok tecrübeli bir siyasetçisiniz bu konuda.
Evet.
E, bununla ilgili bir ön, önlem ya da bir çalışmanız oldu mu kendi bünyeniz içerisinde veya kendi e, bünyenizdeki insanlara karşı ne gibi bir denetim mekanizmanız var? Bunun dışında bir de milliyetçilikle ilgili e, kırmızı çizgileriniz genel olarak nelerdir?
Evet, şimdi e, geçen gün bir televizyonda da ifade ettim. Antalya Manavgat'ta eğitim çalışmalarımız vardı bizim e, eğitim seminerlerimiz dört günlük. altı yüz kişi katıldı. Orada e, caddede gazetecilerle konuşurken bir ortaokul öğrencisi geldi. Efendim bir soru sorabilir miyim dedi. Buyur evladım dedim.
E, bir kişi öldü, bütün dünya ayağa kalktı dedi. Her gün Mehmetçik ölüyor, e, kimse adını duymuyor. Acaba bizim Mehmetçiklerimiz insan değil mi dedi. Ben dedim ki e, evladım sen çok önemli bir şey söyledin ama bunun cevabını biraz sonra ben sana vereyim. Gazeteci abilerin yanlış anlarlar. Yine işte M H P Büyük Birlik Partisi ya da Alperen Ocakları bunu organize etti zannederler dedim. Sonra döndüm gazetecilere söyledim. İşte bu çocuğa bu duyguyu aşılayan ortamı önce sorgulamamız lazım. Eğer siz bu ülkede e, bu duyguları törpüle şey yapacak, tetikleyecek ortamı değiştirmezseniz daha başkalarıyla karşılaşırsınız. Yani Gabar Dağı'nda, e, kar altında günlerce yatacak bir subay, ondan sonra kollar arasında evladı gibi sevdiği komandosu yaralı, yaralanacak, kucağına alacak. Onu taşırken, yaşatayım diye koştururken gözlerinin içine baka baka şehit olduğunu görecek. Ondan sonra aşağı inecek, gelecek bu tarafa ki şehidinin yarasına basacak tampon bulamayan, şehidinin evladına, geride kalanlarına üç kuruş para veremeyen devletin uçağıyla işte e, nikah davetiyeleri gezdiriliyor. Devletin her türlü imkanları hoyratça kullanılıyor. Öyle yabancı bir şeye bağa gir, girer de talan edersiniz ya hoyratça, öyle ülkenin her tarafı talan ediliyor. Kimsenin umurunda değil. E bunu yaşayan bir insan Vietnam sendromuna düşer. İşte Amerika'da oldu ya, gittiler Vietnam'a, sonra da yıllarca Vietnam'da görev yapmış olanların filmleri yapıldı. Bu psikolojik ortam yok.
Evet.
Bu psikolojiyi dikkate alacak iktidarda bulunanlar milletin kendi refleksleriyle kendi haklarını koruma içgüdülerini harekete geçirecek ortamlardan Türkiye'yi kurtaracaklar. Ben zamanında bir
Sayın Başkanım.